Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Daha önce piyasada satılan Mi True Wireless Earphone Lite e, modeline benzer yine AirPod iki Basic diye bir e, kulaklık arkadaşlar, Xiaomi'ye ait. Ürün e, yine oldukça şık, güzel, kaliteli bir kutuda geliyor bizlere. Şöyle genel olarak kutuda ön tarafta hızlı bağlantı, uzun e, batarya süresi, stabil Bluetooth sinyali, Call Noise Reduction, yani e, çağrılarda gürültü önleme özelliği mevcut. Yine aynı şekilde hızlı bağlantı, uzun batarya süresi, diğer tarafta çağrı gürültü önleme ve stabil Bluetooth sinyal kalitesinden bahsediyor arkadaşlar. Arka tarafta model T W S E Jandarma sıfır sekiz W Malatya arkadaşlar. kırk sekiz gram ağırlığında tip C ile şarj oluyor. otuz iki ohm ses direnci, otuz iki ohm, beş volt bir amper ses çıkışı, beş volt bir amper e, şarj girişiyle şarj oluyor. Bluetooth beş versiyon kullanıyor arkadaşlar. Şarj süresi bir buçuk saat. Destekleri ses kodekleri S B S, A A C, H bin, V yedi arkadaşlar. Bluetooth profilleri burada mevcut. Görebilirsiniz. on metre çekim alanı var. Batarya beş saat e, batarya ömrü var. Şarj süresi yirmi saat, yani case yirmi defa, yani dört defa şarj edebiliyor anlayacağımız kadarıyla. Total batarya ömrü yirmi saat. beş saat kullanım sunuyorsa işte dört defa şarj edebiliriz. İki kulaklı, yani iki defa daha şarj edebiliriz. Ölçüleri mevcut. Mi True Wireless Earphone iki Basic, Type-C şarj, User Manual ve kablo çıkıyor arkadaşlar. İçerisinde Type-C kablo. Yine üretildiği fabrika bilgileri, model bilgileri. Burada da sertifikasyonlar, ürünün seri numarası, üretildiği tarih iki bin yirminin on ikinci ayında üretilmiş. Evet. Şimdi ürünü şöyle bir açalım.
Kutu içerisinde bir adet Xiaomi Type-C kablo arkadaşlar. kırk santim uzunluğunda. Evet, aynen öyle. Bir adet şarj case'i, kulaklık powerbank arkadaşlar. Şurada bir adet L E D bildirim var. AirPods iki gibi herhangi bir yerinde buton yok arkadaşlar. Tip C portuyla şarj alıyor. Şöyle meşhur hayat kurtaran kablomuz gelsin, Sunix'in S C otuz üç. Şöyle bir şarj alanına takalım. Evet, şarja taktığımızda öndeki ön paneldeki L E D otomatik yanmaya başlıyor arkadaşlar. Kapı açtığımızda da yanıyordu. Evet, kutu içerisinde bir adet kitapçığımız çıktı. Türkçe yok arkadaşlar. Burada ürünü tanıtmış. Şurada bir L E D light durum e, L E D'i var. Şurada şarj, tip C şarj girişi arka tarafta. Şurada ikinci mikrofon, gürültü önleme mikrofon arkadaşlar. Şurada yine bir bağlantı durum e, lambası. Şurası touch dokunmatik alan. Şurada da e, birinci mikrofon arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, bakın normalde bembeyaz olması lazım. Şurada biraz herhalde banttan dolayı lekeler var. Şurada bir birinci mikrofon. Şurada şarj pini. Şurada sağ olarak yazıyor. Şurada e, yine iki adet hoparlör çıkışı var arkadaşlar. Şurada gürültü önleme mikrofonu. Şurası da dokunmatik alan. Sesli asistan mevcut. Yani dokunmatik alanın e, görüşmeyi cevaplama, sonlandırma ve sesli asistan sesli e, kontrol mevcut.
Evet, iki defa basıldığında play pause, sol tarafa iki defa basıldığında sesli kontrol. Nazikçe dokunursanız diyor, sol tarafa iki defa sesli e, kontrol mevcut. Sağ tarafa iki defa dokunursan play pause devreye giriyor ve diğer dile geçiyor arkadaşlar. Evet. Şarj olması için case'e taktığımızda küçük bir ses geliyor. Ve şu anda şarj case ile birlikte şarj olmaya başladı. Şimdi telefonumuzda bir eşleştirme yapalım. Kapağı açtık. Mi T W Earphone iki Basic diye telefonumuzda buldu. Eşleştir dedik. Kişilere ve çağrılara eşleştirmesine izin verdik. Ve bağlantısını yaptık. Şu anda pil seviyesi yüzde doksan arkadaşlar kulaklığın. Şimdi bir ses kalitesini test edelim. Telifsiz bir müzik açalım hep birlikte. Arkadaşlar bas seslerini çok iyi veriyor. Tiz sesleri de çok iyi. Arkadaki enstrümantal sesleri de iyi bir şekilde alabiliyorsunuz.
Evet, kulaklıkta sensör mevcut. Kulağınıza çıktığında, çıkardığınızda otomatik olarak şuradaki alanlardan dolayı e, play pause yapıyor. Şunu evet, şimdi şöyle bir dokunmatik alanı, dokunmatiğe bakalım. Kulağımızla bir deneyelim bakalım. Arkadaşlar dokunmatiği çok sağlıklı çalıştığını söyleyemem. Yani e, çok hafif iki defa dokunmamız gerekiyor. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Ses sürücüsü on dört arkadaşlar kulaklığın. Ergonomik bir yapıya sahip. Kulağınızdan böyle düşeceğini hissettiğiniz anlar oluyor ama e, silikonlu olmadığı için e, dışarıdan e, sesleri de duyabiliyorsunuz. Eğer dışarıdaki de sesleri de duyayım deyip e, aynı zamanda kulaktan gelen sesleri dinleyeyim diyen diyecekseniz bu kulaklık sizin işinizi görebilir. Fiyat bandında iki yüz yirmi ile iki yüz elli T L arasında satılan bir ürün. Gayet şık, güzel, e, kullanışlı, sesi de iyi çıkıyor. Tiz sesleri çok iyi veriyor. Bazı e, şarkılarda bas sesler çok iyi. Bazı şarkılarda da yine tizlerde de sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Mesela şu anda bas sesleri oldukça iyi.
Evet, bir de Evet, seksen seksen beş desibel aralığında bir ses çıkışı mevcut arkadaşlar. Bu dinlediğim parçada mesela bas vuruşları oldukça iyi. Tiz sesleri de oldukça iyi. Güzel, gayet şık, ergonomik bir yapısı var. Kutuya da oldukça iyi oturuyor. Type-C ile şarj oluyor. Aktif gürültü önleme yok ama onun yerine dijital bir gürültü önleme modeli koymuşlar arkadaşlar kulaklığa. Mikrofon sesi de oldukça iyi. Arkadaşlar Mi True Wireless Earphones iki Basic kısaca incelemesini yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden telefon aksesuarı nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturdukları için. Yine yeni ürünlerde, yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, elli gram ağırlığında kutusu toplamda. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.